Hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu demin de Murat Bey'in söylediği gibi dokuzuncu Yassı Çelik Konferansı ve Eurometal'le birlikte ikincisini ortak olarak düzenlediğimiz bir toplantımız. Ee, biliyorsunuz YİSAD olarak biz Eurometal'e üyeyiz. Eurometal kimdir? Eurometal Avrupa'daki YİSAD'ın muadilidir. Ee, yüz kırk beşe yakın üyesi var. Tamamen çelik işleriyle uğraşan. Ee, ben de YİSAD'ı temsilen e, Eurometal'in yönetim kurulunda bulunmaktayım. Bu arada SteelOrbis ve ekibini de bu başarılı organizasyondan dolayı kutluyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Eurometal ile işbirliğimizin Avrupa ile olan karşılıklı ticaretimizde olumlu katkı sağlamasını da bu vesileyle temenni ediyorum. Ee, biliyorsunuz e, e, ana amacımız dünyadaki çeşitli ülkelerle ticaret hacmimizi arttırmak. İster ithalat olsun, ister ihracat olsun, ortak menfaatleri ortaya çıkartmak. Bu da YİSAD'ın ana hedeflerinden bir tanesi. Son beş yıl, beş altı yılda dünyada demir çelik ticareti ülkelerin korumacılık tedbirleriyle beraber şekil değiştirdi. Geçmişte ticaret adına biz hep globalleşmeyi konuşurken, e, bugün artık bölgeselleşmeyi konuşuyoruz. Korumacılık son derece arttı. E, bu da ne zaman başladı? E, tabii ki meşhur e, Trump'ın iki yüz otuz ikinci maddeyi çalıştırmasıyla ve Amerika'ya yapılan tüm ithalata yüzde yirmi beş vergi getirmesiyle e, başladı. E, buna paralel olarak da Avrupa'da biliyorsunuz çeşitli kotalar getirme e, konusunda e, zorlandır, e, zorunlu tutuldular diyelim. Çok istekli olmasalar da e, mecburen bazı kotalar getirdiler çeşitli sebeplerden dolayı. E, peki ne, ne oldu? yüzde yirmi beşi yaptık. Kimler faydalandı bu işten? İşin gerçeğini söylemek gerekirse bu koruma sayesinde e, A B D'li üreticiler bu fırsatı çok iyi değerlendirdiler. Son üç dört yılda on milyon tonun üzerinde yeni kapasite eklediler. E, yıllardır yapmadıkları yatırımları, e, geliştirmedikleri eski tesislerini devre dışı bıraktılar. E, kendilerini yenilediler. Bu fırsatı çok iyi değerlendiler diyebiliriz. Bu konuda Avrupa biraz geri kaldı. Ee, daha yavaş hareket etmesine rağmen şimdi sınırda karbon vergisi ile yeşil dönüşüm kapsamında e, elektrik ark ocaklarına yatırım yapma kararları aldılar. Bu konuda da Avrupa Birliği e, Demir çelik üreticilerini fonlamaya başladı. Bundan birkaç ay evvel bir katıldığım konferansta bir Avrupalı üreticiyle yan yanaydık. E, Avrupa'dan aldığı fonlardan bahsetti. Ben de kendisine dedim ki anlamadım, yani siz dedim devlet desteği mi alıyorsunuz dedim. O da evet dedi. O zaman dedim teşekkür ederim, lütfen bunu kayda alalım çünkü devletimize şikayet edeceğim. Çünkü devlet desteği aldığın takdirde e, size bir C V D uygulayacağız, size ilave vergi getireceğiz dedim. Hemen sustu. Ya öyle bir şey yok falan dedi ama bu da ayrıca bir uzun bir hikaye. Ee, <clears throat> tabii ki e, tüm bu e, yatırımlar yapılırken e, son bir yılda, yani iki bin yirmi üçü özetleyecek olursak e, karşılaşılan çeşitli sıkıntılar oldu. Ee, özellikle e, enflasyon, yüksek faizler talebi de o-, olumsuz etkileyecek gibi gözüküyor, e, iki bin yirmi dört senesinde. Ama bir şekilde bir şeyler oluyor. Sonunda hayat <laughs> devam ediyor. E, biliyorsunuz iki bin yirmi üçe başladığımızda önce işte Rusya-Ukrayna savaşı vardı. Hemen başında yaşadığımız bir felaket, deprem felaketi. Şimdi de süren, e, Filistin-İsrail savaşı. Bunların hepsi, e, ticareti farklılaştırdı. Fırsatlar da yarattı ama olumsuzluklar da yarattı. Tabii ki bunların hiçbirini, e, tasvip etmiyoruz. Ama bu arada başka şeyler de oldu. Süez Kanalı kapandı. Ticaret farklılaştı. <laughs> Öteki taraftan Amerika tarafına bakıyoruz. Panama Kanalı'nda sıkıntılar başladı. Ee, geçecek gemi sayısı yarı yarıya düştü. Panama Kanalı doğru dürüst çalışmıyor. Ee, ben burada demir çelikle ilgili, e, tabii güzel bir program hazırladık sizler için. Üç tane Eurometal'den konuşmacımız olacak. Çok değerli Türkiye'den konuşmacılarımız olacak. Sizlerle fikirlerini paylaşacaklar. Sizleri bilgilendirmeye çalışacaklar. Onun için çok fazla Türkiye'deki demir çelik üretimiyle ilgili zaten Veysel Bey fazlasıyla bizlere, e, ileride detaylı olarak bilgilendirecek. E, ama tabii ki iki bin yirmi üç ile ilgili, e, tabii ki güzel bir olayımız oldu. Her şeyden önce Atatürk'ün gençlere ve kadınlara özellikle emanet ettiği Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık ve inşallah da kutlamaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hepinize toplantıya katıldığınız için teşekkür ediyorum. <clears throat> Bu arada hem ben söyledim ben Alexander'ı çağıracağım diye. <laughs> İşte bir anda da unuttum Murat, kusura bakma. Ee, Eurometal'in başkan yardımcısı Alexander da kendisi Avrupa ile ilgili bilgilerini paylaşacak. Eurometal'le ilgili kendisini sahneye davet ediyorum. Welcome.